Buyurun girin, burası. Söyledim ya, annem babam var evde, merak etmeyin.
Yok ondan değil yani rahatsız ediyorum ben sizi. Çok teşekkür ederim.
Çocuğu oraya yatırın.
Hı, uyuyor.
Ne hava be! Kar böyle yağarsa diri diri gömerler hepimizi. İyi de olur ha. Kaç saattir bekliyordunuz orada?
Bilmem bir saat mi oldu, 2 saat mi? Çok...
Boşuna beklemişsiniz, şoförler çalışmaz böyle gecelerde. Görülmemiş bir kış. Belki de yeni bir buzul devri başlıyordur ha. İnsanlığın son gecesidir bu gece. Tahsiliniz var mı?
Evet.
Benim yok. Bilimsel bir yanlışlık yaparsam kusura bakmayın. Vapura mı gidecektiniz?
Evet.
Hangi vapura? Araba vapuruna mı?
Araba vapuruna.
Ha, araba vapurda işlemiyordur belki. Göz gözü görmüyor. Şimdi vapurlara radar taktılar güya ama hepsi bozuk. Hadi vapur işliyor diyelim. Karşı tarafta da bulamazdınız araba. Nereye gidecektiniz ki?
Ben vapurda sabahlayacaktım. Yani gidecek bir yerim yoktu. Param da yoktu.
Ha, demek vapurda gidip gelecektiniz.
Öyle sabaha kadar gidip gelecektim. Yani sıcaktır vapur.
Sıcaktır.
Bana büyük bir iyilik ettiniz. Kendim için düşünmüyorum da çocuk için. Hay Allah ya, ben sizi rahatsız ediyorum. Apartmanın kapısında bekleyebilirdim ben sabahı.
Burası daha iyi değil mi?
Yani ne olur gideyim ben kapının önüne, aşağı kapının.
Delilik etmenin sırası değil, donarsınız.
Ama hiç tanımadığım bir evde.
Alınganlığın da sırası değil. Ben sizin yerinizde olsam kırar bir kapıyı girerdim içeriye. Oturun oturduğunuz yerde.
Anneniz babanız evde değil mi?
Kusura bakmayın ama bunun da sırası değil şimdi. Merak etmeyin dedim size. Neredeyse kalkar annem. Geldik mi gelmedik mi diye bakar buralara. Güven vermiyor demek suratıma. İyi bir surat değil bu biliyorum ama ben yapmadım ki suratımı. Bundan dolayı da sorumluluk falan alamam üzerime.
Ya, affedersiniz, yersiz konuştuğumu biliyorum. Yani benim durumumda bu soruyu sormak biraz acayip kaçıyor. Üf, kim bilir ne düşünüyorsunuzdur benim hakkımda. Kış gecesi sokağın ortasında bir kadın, çocuklu. Ay.
Bir şey düşündüğüm yok. Belki sonra düşünürüm. Şimdilik aklım başka yerde. Bu geceki tartışmada. Verilmesi gereken karşılıkları şimdi düşünüyorum. İş işten geçtikten sonra. Çok sinirliyim ya bundan ötürü.
Ben bir arkadaşımın evinde geçirecektim geceyi ama yoktu evde. Yani belki 10 defa gittim, çaldım.
Olur böyle şeyler olur. Buz gibi havada keyif için çıkmadınız ya sokağa. Aç mısınız?
Hayır, evliyim ben.
Ha, ben esmer olduğum için acıktım.
Yok, yanlış anladınız. Başka bir söze başlamıştım ben.
Nasıl acıkmam? Sabahtan beri bir şey yemedim. Boyuna içtim. Biliyor musunuz? Acıkmayı ayıplayanlar vardır. Doğrusu suçtur acıkmak. Ama ben bütün suçlara boş verdiğim için göğsümü gere gere acıkırım. Ancak gündüz ağzıma hiçbir şey koymam. Geceye bırakırım bu işi. Gece olunca yaşlanıyorum. Aksilik işte. Yoksullar yemek yiyene bakmazlar bizde. Onun için yemeği olan gizli yemelidir. Hayvanlar da gizli yerler. Konyak içer misiniz?
Yok, hayır, teşekkür ederim içmem.
Unutup bir daha sorarsam kusura bakmayın. Çocuğa ne veriyorsunuz?
Ben yarın süt bulurum ona.
İçeride vardır belki. Benim odam şurada. İsterseniz burada yatarsınız, isterseniz orada.
Yatmam ben. Otururum burada çocuğun yanında.
Ama içerideki odaya gitseniz daha iyi olur bence. Bizimkiler sizi burada görmesin. Ben yatarım somyada.
Çok mu kızarlar?
Şaşırırlar. İnsana alışık değillerdir. Bir yabancı ya hırsızdır ya katil onlar için. Bir gün evleneceğim kızı getirmiştim tanıştırmak için. Tanıştılar, konuştular. Kız gittikten sonra ne deseler beğenirsiniz. Bu ev namuslu bir evdir. Nikah kıymadan nasıl getirirsin?
Aa, o zaman biz hemen gidelim şimdi.
<laughs> Yok canım, korkmayın. İstesem yakarım ben bu evi.
Aman aman, biz sebep olmayalım.
Telaşlanmayın efendim. Hiçbir istediğimi yapamadım bugüne kadar. Ev yakmaya gelinceye kadar daha neler neler kurmadım. Siz dediğimi yapın, öteki odada yatarsınız.
Peki.
Ama oturmayın, uyuyun. İnsan ya içmeli ya uyumalı.
Peki.
Anlaşıldı mı?
Peki.
Ama bu saatten sonra uyumanız için yemeniz lazım. Gece yarısından sonra uyku ilacı yerine geçer yemek. Buyurun, buyurun.
Yok, teşekkür ederim. Yiyemeyeceğim ya.
Sosyalistler gelirlerse bütün aydınları keserlermiş. Bunu söyleyen de kara cahilin biri. Size ne deseydim keşke. Kendini de aydın sanıyor. Ne dedi biliyor musunuz? Baş kaldıran ulusların tepesine atom bombası indirmeli dedi. Güçlü olan haklıymış. Ensesinden şöyle bir tutsaydım da sıksaydım, sıksaydım. Söyle bakalım, güçlü olan mı haklı ha?
Size biraz kendimden söz etmek istiyorum ben. Yani ilk defa görüyorsunuz beni, hem de çok tuhaf bir durumda. Gerçi yormam istemem, yani yormak istemiyorum sizi başımdan geçen.
Öyle bir yemek yiyişi vardı ki görseniz iğrenirdiniz. Ağzı doluyken ekmeği ite kaka tıkıyor içeri. Hani farenin kuyruğu kedinin ağzından böyle sarkar ya. Bunun da ağzının bir yanından balık kuyruğu sarkıyordu.
Evet evet, vardır öyleleri. Ben anlatma hevesli değilim zaten.
Vardır değil, herkes öyle yiyor. Bu yüzden lokantaya gidemiyorum. İçer misiniz?
Hayır, içmem, çok teşekkür ederim. Gerçi çok üşümüşüm dışarıda, şimdi anlamaya başladım üşüdüğümü. Ezan okunuyordu ben çıktığımda, demek ki...
Ezan sayısını mı arttırdılar? Ha? Eskisinden daha sık okunuyor gibi geliyor bana.
Olabilir, bilmiyorum. Yok, ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim.
Yatmaya mı? Odanın elektriğini açabilirim. Terlik de vereyim mi?
Ben yalın ayak dolaşmayı severim. İnsanın elleri ayakları açıkta olmalı ya. Suratları kapamalı, suratları. Ne suratlar var. Belki de biz Tanrı'nın surat koleksiyonuyuz, ne dersiniz?
Çok utanıyorum. Kar suları kilimi ıslattı. Hay Allah, çok utanıyorum.
Utanacağınızı acıksanız daha iyi olurdu.
Ben erkenden giderim sabahleyin. Kimse görmez bizi. Zaten siz de görmeyeceksiniz bir daha. Ya bunu önemle belirtmek isterim. Böyle bir tanışıklığın başınıza bela olacağını aklınızdan çıkarın, rica ediyorum. Ben durumu kısaca açıklayıp susacaktım. Dinlemek istemediğinizi anlayınca da <laughs> sıkıntıdan çok terledim. Merak etmeyin, lütfen merak etmeyin.
Duygulu olduğunuzun farkına varmamışım. Ama nasıl anlayabilirdim? Çok yeniyiz daha.
Yok, tanışıklığımızın ilerlemesini istiyorum sanmayın.
Anlıyorum, anlıyorum. Ancak şunu bilin ki demin sizi dinlemediğimin farkında bile değildim. Kasıt aramayın. Bu akşam hiçbir şeyi kasıtlı yapmadım. O eve gidişim, oradan bu saate kadar oturuşum, sokaklarda dolaşmam. Hiçbirinde bir kasıt yoktu. Zaten o evi pek sevmem ben. İkide bir beni ünlü bir artiste benzetirler.
Siz o eve aklınızı çok takmışsınız belli. O kadar ki yani beni köşe başında gördüğünüzü, evinize çağırdığınızı bile hatırlamıyorsunuz.
Ya hatırlıyorum ama başka şeyler karışıyor araya.
Ne gibi?
Sizinle ne konuştuğumuzu ayrıntılarıyla bilmiyorum. Başka şeyler düşünüyordum çünkü.
Aa, yani nasıl unutabilirsiniz? Yardım teklif etmediniz mi bana?
Yanlış anlamayın, onu unutmadım. Evet biliyorum, yardım teklif ettim.
Burada bu odada daha demin konuşmadık mı?
Evet konuştum.
Ya araba vapuruna gideceğim, vapurda sabahlayacağım falan.
Tamam. Ancak iki konuşma yürütüyordum ben o sırada. Biri sizinle sokakta, biri evde ötekilerle.
Ama benimle olana eminsiniz değil mi?
Aklımdan şüphe mi ediyorsunuz?
Yok yok, sizden değil. Demin az kaldı, siz benim aklımı karıştırıyordunuz. Aslında benim uyumam lazım. Ama hiç uykum yok. Sabaha kadar oturayım ben.
Gördünüz mü? İkimizin de aklı başka yerde. Konuşmamız saçma oluyor bu durumda. Ama yadırgamamalı bunu. Bütün konuşmalar böyledir aşağı yukarı. Ben bir gün bir deneme yapmıştım. Karşımdakini dinlemiyordum hiç. Başka şeyler düşünüyordum. Aklıma ilk gelen sözü söyledim. Tükürmeli dedim. Galiba. Karşımdaki tamam işte ben de onu söylüyorum demez mi? Tıpatıp uygun düşmüş dediğim söz. <laughs> Oturun oturun.
Oturabilir miyim?
Burası içeriden daha sıcak. Kendinize gelirsiniz. Şöyle sobanın yanına yaklaşın. Çocuğun üstünü örttünüz mü? Battaniye vardı içeride.
Örttüm. Ay ben titriyorum ama hiç üşümekten değil, yani sinirden.
Yürüdüm ben. O sokak senin, bu sokak benim, uzattım yolu. Boyuna düştüm. Düştükçe de bastım küfrü.
Ben çaresiz kaldığım için. Yani bu saatlerde böyle dolaşmayı sevdiğimden değil.
Bense doya doya küfretmek için uzattım yolu. Evlerin pencerelerinden ışıklar sızıyordu. Işık gördüm mü durup bağırıyordum. Pezevenkler! <laughs> Hemen kapanıyordu evin elektriği. Hani eskiden sokak fenerlerini yakıp söndürmek için elinde böyle bir sırıkla dolaşan fenerciler vardı ya, onlar gibiydim. Pezevenkler diye bağırdım mı tamam. Yalnız bir evin penceresi açıldı, bir adam uzanıp dışarı baktı. Merak etmiş budala. Baktığına bakacağına pişman ettim. Merhaba pezevenk diye bağırdım.
<laughs> Ben pezevenkleri çağırıyorum, o açıyor pencereyi. <laughs> Herif kapattı camı, çekti perdeyi, serserinin biri demiştir kesin karısına. Böyle zamanlarda hakaret kimseyi kızdırmaz, namusa dokunmaz. Isı -10'a düştü mü ortalıktan çekilir namus. Kapısını sımsıkı kapar, sokakları serserilere bırakır.
Bir şey söylemek istiyorum ben.
Soğuktan değil ama evlere kapanmaları, köpeklikten. Bir kemik parçası kapmışlar, kaçacak delik arıyorlar. Sinirden üşüyorum diyordunuz. Sinirden üşümez insan, alışmalı soğuğa. İlk kalışınız mı sokakta?
Ya ben çok iyi bir ailenin...
İyi aileden olmayan yoktur.
Tabii sokakta kalmış bir kadın böyle bir alaya layıktır.
Sokakta kaldığınız için sizi kötü aileden sayacak halim yok. Sokaktakiler kötü aile, evdekiler iyi aile sayılırsa bu dünya iyi aileden geçilmez. İyi aileden olmuşsunuz olmamışsınız bu gece hiç önemi yok bunun. Sizi köşe başında gördüm. Kardan yüzünüz gözünüz kapanmıştı. Kucağınızda bir çocuk. Yardıma ihtiyacınız var mı diye sordum. Otomobil bekliyorum dediniz. Koştum gittim bir araba bulmak için, bulamadım. Geldim gene yanınıza. Görüyorsunuz bakın, unutmamışım değil mi?
Evet.
Ne yapacağınızı sordum, bekleyeceğim dediniz. Gidecek yeriniz yoktu demek. Ama sabaha kadar da bekleyemezdiniz orada. Eve davet ettim sizi. Geldiniz. İşte bu kadar. Ne var bunda? Çok basit bir olay.
Keşke gelmeseydim.
Bence iyi ettiniz geldiğinize. Sokakta bırakamazdım ki sizi. Şimdi buradasınız. Geceyi burada geçireceksiniz. Yarın da gideceksiniz.
Yarın gideceğim kesin.
Gece yarısı kar altında rastladığım çocuklu bir kadına iyi bir ailedenseniz sizi evime davet edebilirim diyemezdim ya.
Hepsi doğru söylediklerinizin. İyilik iyiliktir. Kötü kadın olsam da yani kötü kadın olabilirim ben, değil mi? Hırsız olabilirim örneğin. Delirmiş olabilirim.
Olabilir.
Bütün bunlar aklınızdan geçmiştir tabii, değil mi?
Geçse de geçmese de keyfinize bakın siz. İnsan aklı namussuzun biridir. Her şeyi düşünür. En aykırı, en korkunç şeyleri bile.
Ha, aldırmayın diyorsunuz yani.
Evet, onu diyorum.
Hı hı.
Başka birine rastladınız mı bu gece?
Yanımdan geçenler oldu öyle.
Ya yardım teklif edenler demek istiyorum.
Yok, hayır, hayır.
Gördünüz mü? Ben sizi seçmediğim gibi siz de beni seçmediniz. Şu durum bir araya getirdi bizi. Bir rastlantı. O anda daha kim bilir neler olmuştur. Bir kedi bağırmış, bir adam yanındaki kadını kucaklamış, biri bıçaklanmış. Bu sonsuz olan içinde sadece biri bizimki. Büyütmeye gerek yok.
Haklısınız, yersiz bir kuruntu benimki.
Yersiz tabii. Diyelim hapishaneye düşseydiniz. Öteki mahkumlar acaba sizin hakkınızda ne düşünür diye üzülür müydünüz?
Ah, sizin için bu kadar basit olan bir durum beni nasıl rahatsız ediyor siz bir bilseniz.
Bundan ötürü rahatsız olabilirsiniz ama dışarıda kalsaydınız donardınız.
Evet, çocuğum da donardı.
Gördünüz mü?
Aha, bana yine de öyle geliyor ki bir haksızlık var bu işin içinde.
Hangi işin içinde?
Yani bağışlayın beni, kuruntum kötü şeyler düşünmeniz.
Ne kadar korkuyorsunuz benden? Demek hakkınızda kötü şeyler düşünmem bu gece sizi sokak ortasında bırakan durumdan daha önemli.
Bırakın canım, ne düşünürsem düşüneyim. Ne düşünürlerse düşünsünler.
Ay yok yok, sokakta beklerken böyle bir kuruntum yoktu. Evinize girince başladı. Size tuhaf gelebilir ama gerçek bu. Yalnız değilim şimdi, yani ne düşündüğünüzü merak ediyorum tabii ki.
Bu bakımdan rahatımdır ben. En kötüsünü düşündüklerini kabul ederim. Olur biter.
Ha, yok yok, aynı durumda değiliz, rica ederim. Sizi ben alıp evime getirmedim. Sokakta bulunan benim.
Ya kötü bir şey düşündüğüm yok.
Ha, teşekkür ederim.
Ya uzun boylu düşünecek durumda da değilim zaten. İçkiden başım ağrıyor.
Yok, ben bu sözlerle sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Aslında benim demek istediğim şey...
Yok, kapatalım bu konuyu demedim. Söyleyin, söyleyin.
Ya tanımadığım bir erkekle bilmediğim bir evde bulunmak, hak verirsiniz değil mi? Yani benim durumumu çok acayipleştiriyor. İyi bir insansınız, iyilik ettiniz bana. Oysa ne beklediğimi sormadan geçip gidebilirdiniz. Görmezlikten gelebilirdiniz beni. Ya başıma iş açmayayım bu saatte gidip yatayım diye düşünebilirdiniz. Öyle yapsaydınız suçlayabilir miydim ben sizi? Yok, kimse suçlayamazdı. Gören yoktu çünkü. Gören olmayınca kolay kaçar insanlar.
Ha, bu tanıma göre ben yürekli bir iyiliksever oluyorum ha. Görevden kaçmamışım. Tek tanığım da sizsiniz.
Yok, bunları ben söylüyorum. Size teşekkür borçluyum. İnsanlığınıza hayranım, iyiliğinizi unutmayacağım. Ama ileride bu olayı düşündüğünüz zaman tanımadığınız bu kadını haksız yere küçümsemeyin, aşağılamayın onu.
Sizi tanımadığım için bir şey düşünemem.
Ben de sizi tanımadığım için hakkımda ne düşüneceğinizi bilemem.
Durum aydınlanıyor öyleyse. Siz beni tanımıyorsunuz, ben sizi tanımıyorum. Bizi bir gören de yok. Birbirini tanımayan iki kişi arasında kalacak basit bir olay. Hatta iki kişi arasında bile değil. Sayın ki otobüste size yerimi verdim, işte o kadar ya.
Daha da batırıyorsunuz beni. Aramızdaki durumu değiştirmek niyetinde değilim ben. Otobüste bana yerinizi verdiğiniz için peşinize takılacak da değilim. Ya beni en korkutan da buydu işte. Durumumuzda bir değişiklik olmayacak, olmamalı.
Ama şimdi sizi konuşturmaya kalksam her şey değişecek. Evime davet ettim diye sizi sorguya çekmek hakkımı kendimde bulmuş olacağım. Dahası bir insana değil, belli birine, diyelim filanın karısına yardım etmiş bir adam yerine gireceğim. Belki de yarın tutamayacağım kendimi başkalarına anlatacağım. Hep böyle yaparlar. Niye? Yardıma muhtaç biri olmazsa insanlığımızı koyamayız ortaya da ondan. Gerçekte sizin istememeniz lazım bunu.
Neyi?
Sizi tanımamı. Diyelim bu gece kocanızla kavga ettiniz yahut dayak yediniz kocanızdan, kaçtınız, ne bileyim, çocuğu kaçırdınız yahut oynattınız.
Ha, merak etmiyorsanız korku da mı gelmiyor içinizden?
Deli olduğunuzdan mı?
Evet.
<laughs> Siz niye korkmuyorsunuz benden? Ya ben deliysem?
Ama ikimiz için de bilinmeyen benim. Kimin nesiyim, nerede otururum bilmiyorsunuz ki.
Ya siz beni merak ettiniz mi?
Siz evi barkı olan bir insansınız, yetmez mi?
Siz de sokakta kalmış biri, ne fark eder?
İlle korkutmak istiyorsanız korkayım ama delilik için bu söyledikleriniz yetmez.
Ya birini öldürmüş olabileceğim de gelmez mi aklınıza?
Vallahi kocanızı öldürdünüzse hoşuma bile gider. Bütün kocaları öldürmek lazım bana göre.
Ha, suç ortağım oluyorsunuz bu durumda.
Aa, uykumu kaçırmaz çünkü uykum yok.
Peki sizi öldürebileceğimden hiç korkmuyor musunuz?
Ama çok uzattınız. Onu yarın gazeteler yazar. Üstelik deli de olsanız katil de bırakamazdım sizi sokak ortasında. Bir şey söyleyeyim mi? Ne katile benziyorsunuz ne de deliye ama gene de tuhaf bir kadınsınız. Ben korkmayayım diye çabaladıkça siz beni korkutmaya kalkıyorsunuz.
Ya benim hakkımda hiçbir şey düşünmediğinizi söylerken doğru konuşmadığınızı anlatmaya çabalıyorum. Bu gece burada kendimi öldüreceğim de geçmiyor mu aklınızdan?
Yapsaydınız sokakta yapardınız canım o işi. Bir ev bulsam da kendimi öldürsem diye saatlerce beklenir mi karın altında? Ama diyeceksiniz ki çocuk var. Aa, bakın bunu düşünmemiştim.
Onu ben de hiç düşünmedim. Ya yanlış anlamayın. Benim demek istediğim ya birçok ihtimali geçirmişsinizdir aklınızdan ama saklıyorsunuz. Sakladıkça da bütün o ihtimallerin yükünü benim üstüme yıkıyorsunuz. Anladınız mı şimdi konuşmak istememin sebebini? Bana sadece sokakta kalmış bir kadın diye bakamazsınız, yetinemezsiniz bununla. Ya bir insanım ben, bir kedi değilim ki.
İlle istiyorsanız anlatın hadi, dinliyorum.
Kabul edin ki bu normal bir durum değil. Yani normal bir durumdaymışım gibi gidip içeride yatamazdım. Kendimi bir yere koymak istiyorum sizin gözünüzde. Buraya gelişim, burada duruşum zorluyor beni konuşmaya.
Beni de dinlemeye vaktimiz çok.